Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimize anı konusuyla devam ediyoruz. Önceki derslerimizde anı türlerini, örneklerini, tarihsel gelişimini bitirdik. Bu dersimizde anı türünün biyografi, otobiyografi ve günlük türleriyle karşılaştırmasını yapacağız. Anı türünün diğer türlerle karşılaştırılması. Günlük konusunu 9. sınıfta işlemiştik fakat bir tekrarını yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Günlük nedirle başlayalım. Bir kimsenin bir gün boyunca gördüklerini, yaşadıklarını, gün içinde hissettiklerini günü gününe ve tarih atarak yazdığı kısa ve samimi yazılara günlük ya da güncü adını veriyoruz. Bakın burada dikkat etmemiz gereken kısım günü gününe ve tarih atarak. Günlüklerde yazar bir nevi kendisiyle konuşuyor. Dolayısıyla konuşma diline yakın bir dil kullanılıyor ve samimi bir anlatım bulunuyor günlüklerde. Günlükler genellikle yayınlanma amacı olmadan kaleme alınıyor. Kişinin yaşamından izler taşıması sebebiyle özel metinlerdir. Fakat bazı yazarlar günlüklerini kitap haline getiriyorlar. Bazı günlükler içe, bazı günlükler ise dışa dönüktür. İçe dönük olan günlüklerde yazarın iç dünyası, duygu ve düşünceleri anlatılır. Dışa dönük olan günlüklerde ise daha çok dış olaylar, çevrede olup bitenlerle ilgili gözlem ve düşünceler yansıtılır. Günlüklerde yazarın anlatmak istediği her şey bulunabilir. Kişisel görüş ve gözlemler önemli bir yere sahip günlüklerde. Roman, hikaye, anı gibi metin türlerinde de günlüklerden parçalara yer verilebiliyor. Günlük türünün Türk kültüründeki tarihi anıya paralel bir gelişim gösteriyor. Modern anlamdaki günlük kültürümüzde Tanzimat döneminden sonra görülmeye başlanıyor. Şimdi günlük türünü anıyla karşılaştıracağız. İki türde de kişinin başından geçen gerçek olaylar anlatılıyor. Hayali ya da kurgu bir durum yok. Bu iki türde de yazarlar samimi ve içten bir anlatım kullanıyor. Fakat farklı olan bir yönleri var. Günlük günü gününe yazılıyor ve tarih atılıyor ama anılar olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılıyor. Günlükler yaşanmakta olanı, anılar ise yaşanmış olanı yazıyor. Anılar belli bir zaman sonra yazıldığı için günlüklere göre daha nesnel bir anlatımla ifade ediliyor. Çünkü zaman geçtiği için yazar olaylara daha uzaktan bakıyor, daha soğukkanlı bir şekilde düşünüyor ve daha nesnel bir şekilde gerçeği yansıtıyor. Günlüklerde ise olaylar sıcağı sıcağına aktarılıyor. Yazar daha canlı duygularla bir şeyleri anlatıyor. Bu sebeple öznel bir şekilde düşüncelerini ifade ediyor. Bir diğer farkı ise bu iki türün günlükler günü gününe yazılması sebebiyle anıya göre daha inandırıcı bir durumdalar.
Şimdi sizlerle beraber bir uygulama yapacağız. Aşağıda iki tane metin verilmiş. Bu metinlerin türlerini bularak karşılaştıracağız. Birinci metnimize bakalım. 28 Aralık Çarşamba, Ocağın 29'unda tam 10 yıl olacak. Osman Ziya Sabah'ı karlı bir havada Eyüp'te toprağa vermişti. Yıllar çabuk mu geçiyor belirli bir yaştan sonra? Çocuklukta günler, haftalar bitmezdi bir türlü. Ama yolun yarısına gelmeye gör her şey kopuk bir film gibi akıveriyor. Ziya Osman'ı son görüşümde ince bir dosya çıkarmıştı çekmeceden. Nefes almak yazıyordu üzerinde. Yeni kitabıydı. Ölümümden sonra çıkacak demişti. Haydi haydi demiştim. Okurları o kadar bekletmeye hakkın var mı? Gülümsemişti. Birkaç hafta sonrasını mı düşünerek? Ben düşünememiştim o günden ötesini. Canlı bir insanın, hele bir dostun, bir sevilenin yok olabileceğini düşleyemiyoruz. 10 yıl geçip gitmiş bile. Şiirlerini karıştırıyorum. Bilmeyen Ziya Osman'ı yaşamı süresince ölümünü özleyerek bekleyen biri sanır. Hep ölüm, hep ölüm düşünceleri. O ölümü değil, dünyada bulunamayacak bir çeşit yaşamı özlüyordu. Bu metin Oktay Akbal'ın Anılarda Görmek adlı eserinden alınmış. İkinci metnimize bakalım. İlk gençlik yıllarımızda İstiklal Caddesi'nde yeni yetme aylak adamlar olarak bir aşağı bir yukarı gezinirken Tokatlıyan Oteli'nin kahvesinin Cadde-i Kebir'e bakan büyük ve yekpare camlı vitrininde üstadı görmüştüm birkaç kez. Tıpkı şimdi yıldıza taşınmış olan heykelinde gördüğü gibi iki eliyle bastonuna dayanmış, dalgın, önünden geçenleri seyrediyor gibiydi. Elbette üstadla tanışmam söz konusu değildi. Şiirlerinin tümünü neredeyse ezbere okuyabilecek kertede hayranlık duyduğumdan olmalı, o büyük ve yekpare camlı vitrinin önünden geçerken üstad orada olsun ya da olmasın tuhaf bir yürek çarpıntısı hissettiğimi hatırlıyorum. Şiir yazmayı öğrenmeye çalışan bir yeni yetmenin büyük bir şairin bu kadar yakınından geçmesi. Aramızda o büyük ve yekpare cam vardı sadece. Bu metinde Hilmi Yavuz'un Ceviz Sandık'taki Anılar adlı eserinden alınmış. Şimdi iki metni karşılaştıralım. Birinci metin tarihle başlanmış dikkatinizi çektiyse ve Oktay Akbal'ın aklından geçenler samimi bir dille okura aktarılmış. Kendi kendine konuşur gibi bir üslubu var. Biz bu ipuçlarından metnin günlük olduğunu anlıyoruz. Günlük türünde yazıldığını anlıyoruz. İkinci metnimize bakalım. Bakın burada bir tarih verilmemiş. İlk gençlik yıllarından bahsediyor. Olaylar üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılmış. Örneğimizin anı türünde yazıldığını bu ipuçlarından anlıyoruz. İki metinde de samimi bir üslup var. Birinci örneğimiz günü gününe yazılması. İkinci örneğimiz ise olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılmasıyla iki örneğimiz birbirinden ayrılıyor.
Şimdi diğer bir türümüz biyografi ile devam edeceğiz. Sanat, edebiyat, bilim, siyaset, sinema ve benzeri alanlarda tanınmış kişilerin hayatlarının tarafsız bir şekilde belli bir sıraya göre anlatıldığı türe biz biyografi yani yaşam öyküsü diyoruz. Biyografide ayrıntılı bir çalışma yapılıyor ve kişilerin hayatlarındaki bütün dönemler, bütün olaylar sıralı bir şekilde anlatılıyor. Biyografi yazarı okuyucunun anlayabileceği sade ve yalın bir dil kullanılıyor. Genellikle biyografilerde sıradan insanlardan ziyade okurun ilgisini çekebilecek kişilerin hayatı anlatılıyor. Ünlü bir kişinin hayatı roman türü aracılığıyla anlatılırsa buna biyografik roman adı veriliyor. Biyografilerde anlatım genellikle kronolojik yani sıralı bir şekilde ilerliyor. Biyografilerde anlatılan kişinin hayatı hakkında bilgi vermek amacı güdülüyor. Bu sebeple dil göndergesel yani bilgi verme işlevinde kullanılıyor. Yazar biyografilerde çoğunlukla öyküleyici anlatımdan yararlanıyor. Biyografi ile anı türünü karşılaştıralım. İki türde de kaynak kişilerin yaşamı ve başından geçen olaylar. Fakat anılarda yazar isterse hayatının belli bir bölümünü, isterse tamamını anlatabiliyor. Biyografilerde bu şekilde değil, genellikle kişinin bütün hayatındaki olaylara yer veriliyor. Anı türünde yazar kendi hayatını kaleme alıyor. Dolayısıyla birinci tekil kişili anlatım kullanılıyor. Yani kahraman anlatıcıyı görüyoruz. Biyografide ise olaylar başka biri tarafından anlatılıyor. Yani üçüncü bir kişi tarafından anlatılıyor. Üçüncü kişili anlatıcıyı görüyoruz bu sebeple biyografilerde. Anılarda yazar kendi hayat hikayesini anlattığı için daha samimi bir üslup kullanılıyor. Daha öznel bir anlatım bulunuyor. Ama biyografilerde kişinin hayatını başka bir yazar anlatıyor. Bu sebeple biyografilerde anıya göre daha resmi bir üslup var, daha nesnel bir anlatım bulunuyor. Anılarda yazarın kendi hayatını anlatmasının verdiği o samimiyet, sıcaklık biyografi türünde görülmüyor. Bir başka türümüz ise otobiyografi. Otobiyografi, kişinin kendi hayat hikayesini anlatmasıyla oluşan metin türleridir. Öz yaşam öyküsü olarak da adlandırılır. Otobiyografilerde yazar hayatındaki anlatmaya değer bulduğu şeyleri anlatıyor. Yine kendi hayatını anlattığı için yazar birinci tekil kişili anlatımla oluşturuluyor metinler. Otobiyografilerin merkezinde yazarın kendisi bulunuyor. Yazarın yaşadığı zamana ait düşünceleri, başkaları tarafından bilinmeyen yönleri, duyguları, hisleri otobiyografisinde anlatılıyor. Yazar kendi yaşam hikayesini anlatırken genellikle gerçeğe bağlı kalıyor. Çünkü gerçekleri anlatarak okuyucuyla arasında bir samimiyet, bir bağ kuruyor. Otobiyografilerde kişi kendisini anlattığı için ister istemez taraflı bir tutum takınıyor. Kendisine karşı objektif olamıyor. Yazarın kendi hayatını roman şeklinde yazmasıyla ortaya çıkan eserlere ise otobiyografik roman adını veriyoruz biz.
Otobiyografi ile anı türünü karşılaştıracağız şimdi. İki türde de birinci kişili anlatım kullanılıyor. Yani olaylar kimin başından geçiyorsa metni o kişi oluşturuyor. Otobiyografinin merkezinde kişinin kendisi bulunuyor ama anı türünde kişinin yanı sıra kişinin çevresindeki insanlar, yaşadığı dönemdeki tanık olduğu toplumsal olaylar da ön planda. Otobiyografi ve anı türünde genellikle öyküleyici ve açıklayıcı bir anlatım kullanılıyor. Olaylar sade bir dille okura aktarılıyor. Şimdi bir uygulamamız var. Siz bu tabloyu öncelikle defterinize çizin ve kendiniz karşılaştırın. Sonra beraber cevaplandıralım. Anı, biyografi ve otobiyografi türlerinin konu, olayların merkezi, kahramanlar, kapsam, anlatıcı, anlatım türü, dilin işlevi ve anlatım özelliği bakımından karşılaştıracağız. Anı, biyografi ve otobiyografi türlerinin konuları aslında aynı. Temelinde kişisel yaşam var. Kişinin kendisini, çevresindekileri ve yaşadığı dönemin olayları konu ediliyor. Olayların merkezinde anıda, olayların merkezinde kişinin kendisi ve çevresindeki insanlar bulunuyor. Biyografide bir başka kişi alanında ünlü bir kişinin hayat hikayesini anlatıyor. Olayların merkezinde de bu kişi bulunuyor. Otobiyografide ise yazarın kendisi bulunuyor olayların merkezinde. Kahramanlara bakalım şimdi. Anıda yazarla birlikte çevresindeki kişiler var. Biyografide yazılan kişinin, hayatı anlatılan kişinin doğumundan ölümüne kadar olan hayatı hakkında bilgi veriliyor. Otobiyografide yazar metnin merkezine kendisini koyuyor. Başka kişiler ve olaylar ise ikinci planda. Anı türünün kapsamı yazar hayatını kesitler halinde önemli bulduğu, seçtiği kısımlarıyla beraber veriyor. Biyografide yazılacak kişinin hayat hikayesi genellikle kesintisiz olarak aktarılıyor. Otobiyografide ise bütünlük var ama yazar seçtiği kısımları ya da bütün bir hayatını konu edebiliyor. Anlatıcıya bakalım. Anı türünde anlatıcı yazarın kendisi, yani birinci tekil kişili anlatım kullanılıyor. Biyografide olayları yazan başka bir kişi var, yani üçüncü tekil kişi kullanılıyor. Otobiyografide ise yazar yine anlatıcının kendisi, birinci tekil kişiyi görüyoruz. Anıda anlatım türü olarak öyküleyici, betimleyici ve açıklayıcı anlatım türleri kullanılıyor. Biyografide de yine aynı şekilde, otobiyografide de aynı türler kullanılıyor. Dilin işlevi olarak yine bu üç türde aynı özelliği göreceğiz. Üç türde de karşı tarafa yani okuyucuya bilgi vermek amacı güdülüyor. Fakat anı türünde karşı tarafı etkilemek de var. Dilin heyecana bağlı işlevi de kullanılıyor göndergesel işlevinin yanı sıra. Anlatım özelliği bakımından üç türde açık, sade ve samimi bir üslupla yazılıyor.
Şimdi bir soru örneğimiz var. Numaralandırılmış şekilde özellikleri verilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? 1. Yaşanılabilecek olanı değil, yaşanmış olanı anlatır. 2. Belirli ve sınırlı bir alanı yoktur. 3. Kişinin tüm hayatını da kapsayabilir, belli bir dönemini de anlatabilir. 4. Olaylar yaşanılanların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıya dökülür. Dürüstlük ve samimiyet duyguları önemlidir. Yukarıda verilen özellikler sizin de tahmin ettiğiniz üzere hatıraya sahip. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Başka bir soruya bakalım. Numaralandırılmış metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci metne bakalım. Dünden beri içimde bir huzursuzluk var. Kitaplığımdaki kitapları incelerken bir tanesinin içinde eski bir mektup buldum. Heyecanlandım doğrusu, hemen açtım. Mektuptaki el yazısı hiç yabancı gelmiyordu. Mektup teyzemden anneme yazılmıştı. Üniversiteyi kazanıp gittiği şehirden satırlarca bahsetmiş, tanıştığı yeni insanları anlatmıştı. Yaşadığı bazı hayal kırıklıkları onu bir hayli üzmüştü doğrusu. İkinci metnimize bakalım. Enver Paşa, Cemal Paşa, birkaç kurmay ve karargahın subayları, uzun külahlı Mevleviler ve bir de Ermeni garson Medine'ye gidiyoruz. Trene Amman'dan binmiştik. Ertesi sabah çöl ortasında uyandık ancak ne şehir, ne ağaç, ne köy, saati ancak bir kuyu ve telgraf adasından ibaret istasyon yapılarına rastlıyoruz. Numaralandırılmış metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İkinci metinde yaşanılanlar arasından zaman geçtikten sonra birinci metinde ise olaylar günü gününe yazıya geçirilmiştir. Evet, doğru. Biz birinci metnin günlük olduğunu, ikinci metnin ise anı olduğunu fark ettik. Günlük günü gününe yazılmış, anı ise olaylar üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazıya geçirilmiş. B'ye bakalım. Aynı türde yazılmış iki metin örneği verilmiş. Hayır, B seçeneğimiz yanlış. C'ye bakalım. Her iki türde de gerçek yaşam anlatılmıştır. Evet, doğru. İkisi de gerçekte yaşanmış, gerçeğe bağlı olaylar. D'de iki metinde de öyküleyici anlatım kullanılmış. Evet, hikayeleştirerek anlatmış olayları iki metinde. E'ye bakalım. Her iki metinde anlatım birinci kişi tarafından yapılmış. Evet, olaylar kahraman tarafından anlatılmış iki metinde de. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Başka bir soruya geçeceğiz şimdi. Bu metnin anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor soru kökümüz. Metnimizi okuyalım. Abdurrahman Çelebi Hoca Efendi'nin ihtiyar eşeğiydi. Siyah, huysuz, inatçı bir hayvan. Her sabah bizim gibi erkenden mektebe gelir, akşama kadar kalır. Evlerimizden nöbetle getirdiğimiz kucak kucak otları Yazsa ağaçların, kışsa sol taraftaki abdestlik sundurması altında yavaşça yerdi. Ona su vermek, onu tımar etmek mektepte bir imtiyazdı. Hoca efendiye kim yaranırsa bu mükafatı kazanırdı. Mektebin kapısına dar, taş bir merdivenle çıkılırdı. İçeri girilince ta karşıya Hoca Efendi'nin rahlesi gelirdi. Rahlenin önünde top yavrusu, müthiş, tuhaf bir tüfek gibi siyah kayışlı ağır falaka asılı duruyordu. Hepimiz 40 çocuktuk. Kızları birkaç ay evvel bizden ayırarak başka yere kaldırmışlardı. Sınıf taksimi falan yoktu. Elif Bey'i, Amme'yi, her şeyi bir ağızdan okuyor, rakamları bir ağızdan sayıyor, bir ağızdan ilahi söylüyorduk. Bütün derslerimiz yeknesak, umumi bir bestenin manalarını asla anlayamadığımız güfteleriydi. Gönen'den geldiğimiz günden beri bu mektebe devam ediyordum. Ama dersten mersten hiç haberim yoktu. Bir ağızdan okumaya başladık mı ne olursa olsun ben de karışır, bağırmaya başlardım. Seçeneklerimizi inceleyelim. Öyküleyici bir anlatım türü kullanılmıştır. Evet, doğru, hikaye anlatır gibi anlatılmış metin. B'de betimleyici ifadelere yer verilmiş. Evet, eşek bile siyah, huysuz şeklinde betimlemelerle anlatılmış. C'ye bakalım. Kahraman bakış açısıyla birinci kişi ağzından anlatılmış. Evet, doğru. Olaylar yaşanan kişi tarafından anlatılmış. D'de geçmişe dönük bir anlatım yapılmış. Evet, daha önce yaşadığı bir hatırayı anlatıyor bize kahraman. E. Yaşanılanlar günü gününe yazılmıştır. E seçeneğindeki yargı hatalı çünkü yaşanılanlar daha sonra aktarılmış, günü gününe yazılmamış. Günü gününe yazılmış olsaydı bugün şunlar olurdu şeklinde başlardı metin. Fakat olaylar yaşandıktan sonra yazıya geçirilmiş. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak. Başka bir soru. Halide Edip Adıvar'ın çocukluk günlerinden 1918 yılına kadar olan dönemi anlattığı nokta nokta ve İstiklal Savaşı hatıraları alt başlığını verdiği nokta nokta ise bu tarihten 1923 yılına kadar olan olayları anlattığı bu eser anı türünün önemli örneklerindendir. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A seçeneğine bakalım. Bir dinozorun anıları Mine Urgan'ın eseriydi. Eledik. B'ye bakalım. Evet, Mor Salkımlı Ev ve Türk'ün Ateşte İmtihanı verilmiş. Mor Salkımlı Ev, Halide Edip Adıvar'ın çocukluk dönemlerini anlattı. Türk'ün Ateşte İmtihanı ise Kurtuluş Savaşı yıllarını anlattığı eseri. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak ama diğer seçeneklerimizi de inceleyelim. 40 Yıl ve Zeytin Dağı Halide Edip Adıvar'ın eserleri değildi. D seçeneğinde Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar'ın eseri fakat roman türünde bir eseriydi. E seçeneğinde Saray ve Ötesi, Mavi Sürgün adlı eserleri anı türünde fakat Halide Edip Adıvar'a ait eserler değildi.
Başka bir sorumuz, nokta nokta adlı sanatçımız anı türünde yazmış olduğu Zoraki Diplomat, Politikada 45 Yıl, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Vatan Yolunda, Anımın Kitabı adlı eserleriyle Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahiptir. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakın, biz bu eserlerden bazılarını önceki videolarımızda inceledik. Özellikle Zoraki Diplomat'tan bahsetmiştik. Evet, sizlerin de tahmin ettiği gibi doğru cevabımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu olacak. Şimdi bir uygulamamız var. Aşağıda Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı eserinden bir bölüm verilmiştir. Metnin türünü özellikleri bakımından inceleyeceğiz. Kendisini İzmir'de yakından tanıdığım zaman, "Paşam bilir misiniz sizi ilk defa nerede görmüştüm?" diye sormuştum. Evet dedi. Edirne valisi Hacı Adil Bey'le beraber Dimetoka'ya gelmiştiniz. Biz de Fethi Bey'le gelenleri karşılamaya çıkmıştık. Hacı Adil arabada yanına Fethi Bey'i almalıydı. Enver'le Fethi Bey'in arası açık olduğu için ne olur ne olmaz yine sizi aldı. Dona kalmıştım. Tanin muhabiri olarak Edirne'ye gidişim 1913'teydi. İsmi yeni yeni duyulan bir gazeteciydim. Mustafa Kemal Bey'i görmüş fakat kendisiyle fırsat bulup görüşememiştim. 1922'de bunca hadiselerden sonra bana kendimin bile unutmuş olduğumu hatırlatmaktaydı. Hafızası ha-yuhu içinde geçen karma karışık ve kalabalık bir gecenin en küçük vakalarını ve konuşmalarını ertesi akşam teferruatı ile hatırlayabilecek kadar kuvvetliydi. 1937'de hayli uzun süren bir Almanya seyahatinden İstanbul'a dönmüştüm. Sonbahara doğruydu. Henüz Deniz Köşkü'nde oturan Atatürk'ü görmek üzere Florya'ya gidip Yaverler Dairesi'ne uğradım. Başyaver, Taraça'da İnönü ile konuşuyor dedi. Acelesi yok, akşam misafirlerle beraber görüşürüm dedim. Bir aralık başyaver bir iş için yanına gitti. Dönüşte bana bekleyen kimsenin olup olmadığını sordu. İsminizi söyledim. Hemen gelsin dedi. Kalkıp gittim. Başkanla küçük bir masa önünde oturuyorlardı. İkisinin de pek neşesi yoktu. O vakitler İş Bankası çevreleri hükümetin dar buldukları para politikasından şikayetçiydiler. İnönü de para değeri üstünde titremekte ve enflasyona doğru yayılmak ihtimallerinden pek ürkmekteydi. Meğer daha önce bu mesele üzerinde sertçe bir konuşma olmuş. Atatürk biraz sıkılmış olmalıydı ki bahsin kapanması için geldiğimi duyunca beni çağırmıştı. Çoktan beri buluşamadık, seyahatiniz nasıl geçti dedi. Almanya'daki davetliler arasındaydım. Birçok yeri dolaştık. Hitler Almanya'sını yakından tanıdık. Yahu sana bir sual sorayım. Şah denilen adam Hitler'e bunca parayı nasıl bulup verebiliyor? Harcadığı milyarların altın karşılığı mı var?
Vallahi paşam bilirsiniz ben mali işlerden hiç anlamam. Fakat sanıyorum ki Almanlar mesela Adana sulaması gibi kendi kendine ödeyecek işler için para karşılığı aradıkları yok. Fakat hiçbir gelir vermeyecek olan anıtlar işler için İnönü birden sözümü keserek ve şaht hokkabazlığının bizim için mahzurlarından bahsederek hazineyi batağa sürükleyeceğini söyledi. Şaştım. Belki de İnönü para bollaşması fikrini güdenlerle konuştuğumu sanmıştı. Bir müddet sonra misafirler geldiler, sofraya geçtik. Şimdi sizlerle metnimizi inceleyelim. Falih Rıfkı Atay yaşadıklarının üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme almış. Dolayısıyla metnimizin türünün anı olduğunu anlıyoruz. Falih Rıfkı Atay gözlemlerini yansıtırken duygu ve izlenimlerini de ortaya koymuş. Yaşananlar belli bir oluş sırasına göre verilmiş. Metnin içinde birbirinden çok farklı olay ve kişi anlatımlarına yer verilmemiş, okurun zihninde karışıklık oluşturulmamış. Bu metinde dil göndergesel işlevde kullanılmış, anlatım açık ve sade bir şekilde yapılmış. Dersimizin sonuna geldik. Anı konusunu da böylece bitirmiş olduk. Lütfen tekrar yapmayı unutmayınız.